Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün su böreği yapacağım arkadaşlar. Yeni makinemde yoğuracağım inşallah hamurumu. Bakalım inşallah güzel yoğurur. Su böreğinin hamuru da zaten zor oluyor yoğurması. Bakalım inşallah güzel yoğuracak. Şimdi bir tepsilik ölçü veriyorum ben. Bir tepsi yapacağım su böreğini. Burada 6 tane yumurtam var. Ben kırdım, hazırladım. Burada da 5 bardak unum var. Bir silme yemek kaşığı da tuzum var. Bu malzemeleri önce bir hamur yoğuracağız bakalım makinede. Bu 6 tane yumurtayı koyuyorum makineye. Bir silme yemek kaşığı tuzumu koyuyorum. Bunu önce bir makineyi bir çalıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtaları bir karıştırsın bakalım. Yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Hamurun kıvamı bu. Bir 5 dakika falan yoğurdu. Şimdi ben biraz da elimde biraz yoğuracağım. Ondan sonra bezisini alacağım. 5 su bardağından bu kadar unum kaldı arkadaşlar. Bir yarım bardak falan. 4,5 su bardağı gitti. Şimdi bunu elimle biraz yuvarlayıp bezisini alacağım. Su böreğinin hamuru biraz yapışkan olduğu için arkadaşlar tüm yumurta ele yapışıyor onun için.
Güzel yoğurmuş makine. 8 tane beze alacağım arkadaşlar. 8'e ayıracağım ben bunu. 8 bez yapacağım. 8 bez oldu arkadaşlar. Ben bunları 1,5-2 saat kadar bir dinlendireceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Üzerine bir streç yapayım. 1,5-2 saat dinlenmeye bırakacağım. Hamurum dinlendi arkadaşlar. 1,5 saat dinlendi. Şimdi açmaya başladım.
Bu kadar incelik yeter arkadaşlar. Bu kadar olacak. Şimdi ben buraya sofra bezi serdim başka tahtama. Onun üzerine böyle kapatıyorum. Üzerine sofra bezi örtüp tekrar diğerini de koyacağım buraya. Hepsini burada bekleteceğim. Ondan sonra pişireceğim hepsini açıp. Suyum kaynadı arkadaşlar. Bu tam yemek kaşığı değil de şöyle silme bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. Bir yemek kaşığı da yağ koyuyorum arkadaşlar. Şimdi hamurumu atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu böyle yavaş yavaş suya bırakacağım. Böyle hafif karıştırarak 30'a kadar sayacağım. Zaten piştiği de belli oluyor arkadaşlar. Hamur beyazlaşıyor pişince. Anlıyor insan piştiğini.
Buradan alıp soğuk suya. Soğuk suda yıkayacağım böyle. Suyunu sıkıp ben tepsimi yağladım güzelce arkadaşlar. Bir tanesini kuru serdim tepsiye. Diğerlerini pişirip sereceğim. Böyle ortasına elimden kayıyor. Şimdi bu 4 tane yufka oldu arkadaşlar. Birini kuru serdim. Üçünü pişirdim serdim. Şimdi köy peyniri aldım ben. Yaklaşık burada 800 gram kadar var. Rendeledim, yıkadım, rendeledim. Şimdi bu köy peynirini koyacağım içine. İstediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Arkadaşlar bir tane kuru koydum. 3 tane de pişirdim. Peyniri koydum dördüncüye. Şimdi bu beşinci yufkam pişirdiğim. Şimdi yağsını süreceğim arasına.
Ben pişirdim yufkalarımı arkadaşlar. Hepsini böyle kenarlarını düzgün dursun diye böyle bıçakla altına itekliyorum. Şimdi tereyağını süreceğim üzerine. Artık fırına gitme zamanı geldi. Evet. Böreğim bitti. Çok istek üzerine yaptım arkadaşlar. Tarifini arkadaşlarım istemişti. Şimdi 200 derece fırında, ısıtılmış fırında tam bir saat pişecek. Ben fırınımı ısıttım. Alt üst ayar 200 derece bir saat pişecek. Böreğimiz pişti. Nar gibi kızardı. Biraz soğusun. Şimdi doku testine geçeceğiz arkadaşlar. Ben altın üstüne çeviriyorum arkadaşlar genelde. Üzeri çıtır çıtır oluyor ya. Biraz yumuşasın diye. Biraz daha soğusun, keseceğim. Böreklerimi kesiyorum arkadaşlar. Kesilmeyen yerlerini şöyle makasla keseyim de bozmayayım. Daha soğumadı, sıcak aslında. Arkadaşlar böreğim pişti. Biz yedik yarısını. Çok güzel olmuş. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.